Merhaba arkadaşlar, ben Elsa. Bu da Karlar Ülkesi'nde olan şirin evim. Size evimi tanıtmak istiyorum. Eğer hazırsanız bahçemden içeriye geçebilirsiniz. İlk giriş karşılıyor sizi. Ayakkabılarınızı yana bırakıp çantanızı asıp yukarıya çıkalım isterseniz. Arkadaşlar, burada mutfağımız var. Mutfakta buzdolabımız, ocağımız, üzerinde de lezzetli mi lezzetli yemeklerimiz var. Yanda ise merdivenlerimiz. Ben bu merdivenleri kullanarak yukarıya odama çıkıyorum. Bakın arkadaşlar, odamı gezdireyim mi sizlere? Burada masam var. Masamda tarağım, fönüm, kitaplarım, makyajım. Burada da oyuncaklarım var. Arkadaşlar, buradaki küçük kediyi gördünüz mü? Bu benim minnak kedim. Bu ise benim en sevdiğim oyuncağım. Yan tarafta da yemek odamız var. Ve ben oraya masamı hazırladım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Benim en sevdiğim arkadaşım Clara bugün bana misafirliğe gelecek. Onun için masamı hazırlayıp lezzetli yemekler pişirdim. Eğer gelmesini bekliyorum. Aa, arkadaşım Clara geldi. Hoş geldin Clara. Hoş bulduk Elsa. Ne kadar güzel bir evin var. Çok beğendim. Teşekkür ederim Clara. Beğendiğin için ve evime misafirliğe geldiğin için de teşekkür ederim. Seni çok iyi gördüm. Teşekkür ederim Elsa. Sen de o kadar güzelsin. Elsa, bu kedi senin mi? Evet Clara. Bu yavru kedi bana ait. Adı Pamuk. Pamuk çok küçük, yavru bir kedi. Biz beraber yaşıyoruz. Onunla oyunlar oynuyoruz. Dışarıya gezmeye gidiyoruz. Yakından göstereyim mi? Clara. Bak, benim küçük yavru kedim.
Clara, eğer istersen hemen yemek odamıza geçebiliriz. Sana lezzetli yemekler hazırladım. Beraber yeriz. Teşekkür ederim Elsa. Ellerine sağlık. Ben ellerimi yıkayayım, masaya oturalım. Sevgili arkadaşım Elsa, bugün sana misafirliğe geldim. Evini çok beğendim. Lezzetli yemekler hazırladığın için de teşekkür ederim. Hepsi birbirinden güzeldi. Beni evinde ağırladığın, misafir ettiğin için teşekkür ederim. Seni de bize beklerim. Kendine iyi bak Elsa. Ben gidiyorum.